Herkese tekrardan selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Thief Simulator'ın üçüncü bölümünden karşınızdayım. Ee, bu bölümümüzde mücevher çal diyordu. Ee, onun için de bizim mücevher aletlerine ihtiyacımız var. Yani o mücevheri parçalara ayırmak için. Bunun için de parayı biriktirdim geldim. Ee, bu arada gençler şu videoları artık izleyin, beğenin. Çünkü yani ben bu videolar için yani iki üç gün falan uğraşıyorum. Diyorum hangi videoyu çeksem falan diye. Bir de bu oyunu oynayınca bilgisayar biraz ısınıyor gençler. Hatta biraz demeyeyim de bayağı ısınıyor. Yani bir beğeniyi veyahut da e, böyle yorumları fazla görmeyin, aboneliğinizi fazla. Ya abone olun abi, bir şey olmaz ya. Neyse hemen başlayalım. Bakalım hadi. Bu arada gençler e, Resident ana, ne oldu lan? E, Resident Evil yedi o videoyu çekmeyi düşünüyorum da. Ama bilmiyorum <laughs> fazla korkar fazla korkarız gibime geliyor. yüz yedi aşağıda, tamam. Yalnız bu oyunu da seviyorum böyle şey ya, böyle nasıl diyeyim, o kaliteli oyunlar oluyor böyle. Nasıl diyeyim, arabayı binince kendin sürüyorsun, daha iyi bence. Ba- diğer oyunlarda da arabaya biniyorsun, araba seni kendi kendine götürüyor yani. Neymiş? Bir dakika lan. yüz yedi. Ha, ben buna görev de almıştım. Ondan dolayı oldu bu. Görev aldığım için tuvalette kır diyor gençler. Renault Tung'dan bir görev aldık. O da böyle yaptırıyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Kaç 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 kaç. Yo yo, duymadı duymadı, yalan söylüyor yalan söylüyor, duymadı. Tuvaleti kıracağız, bir de şey mücevher ol- ya- yatak odasında mücevheri çalacağız. Ha, ne oluyor? Aa, gitar var. Benim bunlara bir zararım yok. Asıl bunların bana bir zararı var ama. <laughs> Bağırıyorlar, ben, beni polis yakalıyor. Aa, tuvalette. Kır. Tamam, eyvallah. Eyvallah, sağ olun. Gençler ilerleyen görevler daha zor olacak bizim için. Ee, sebep de şu. <laughs> Neydi o? Böyle ev sahiplerinin artık bile onların da silahı oluyor çünkü.
Freeze!
Atla. Kaç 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 kaç. Gençler arabaya binmeden kaçıyorum. Oha, arabanın ırzına geçtin. Şerefsiz herif. <laughs> Neyse tamam tamam, ben kendimi kurtarayım da yeterli. Koş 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 koş.
Ama arabanın hırsına geçtiler ama ya. Arabam şimdi yamuk yumuk oldu. Neyse hadi eve, eve gidelim de. Mücevheri çaldım çaldım hadi. Zıpla. Hop. Outlast değil ya bu oyun. O hadi. Ne diyor? Aile yadigarı kolye. <laughs> Winnie ne diyor?
Always remember to break down the jewelry. There's a tool for it in the shop.
Oğlum nerede ayıracağım? Ha. Şöyleydi galiba. Gençler parçalarını ayırınca satabiliyoruz ama normal öyle düz satamıyoruz. Tamam.
A professional knows how to handle a real safe.
Ya ama harbiden yapma.
Are your lockpicking skills up to the job?
dört level kilit açma ne ya? Aa, tamam öğrendim. Evde eğitim kasasını aç. Ha hatırladım. Aa, kasa açma aletleri lazım. Ne kadar istiyor? İnşallah ucuzdur. iki bin beş yüz. Bir şu mücevheri bir satalım bakalım. Belki bir bin sekiz yüz bin altı yüz ederse şey yaparız ya. Ee, yetmezse de para kasacağız mecbur. Çünkü bu bölüm bu kadar kısa. Gençler bölümleri her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Welcome.
Hızlı bir şekilde yapıyorum. Aa, yetiyor mu? Yetmez büyük ihtimalle de. Neyse. Ee, biz bir dakika, ne kadar iki bin beş yüz istiyorsa ben iki bin beş yüz istiyordu herhalde değil mi? Her eve girer, her eve soyarım anasını satayım, ne yapacağım başka? Şöyle bakayım ne kadar istedin. Gençler bölümlerdeki yani bayağı bir görev yapıyorum. Yok bu değil. Bayağı bir görev yapıyorum ve onları da işte yani e, küçük yani böyle az dakikalı videoya sığdırıyorum. Çünkü başka oyunlarda çekeceğim için. Neyse gençler o zaman ben paramı kasıp geleyim hemen. Gençler hallettim. Ee, gittim e, yüz sekizden bir tane televizyon çaldım. sekiz yüz T L etti o da. Neyse tamam. Ee, kasa açma aletleri satın al. Şu cam bıçağa da ihtiyacımız olacak. Bunu da almamız lazım ama e, oyun dışında oynuyor oynuyor. Onu da, onu da alacağız işte. Şöyle bir bakalım. Burada gençler ses yaklaşınca olacak bu arada. E, shift'e falan basınca daha da hızlı çevirebiliyor. otuz altı elli beş dur bakayım. Tamam. Hızlı çevirin de biraz. Tamam. Ne diyor?
An important document has gone missing from Mister Lombardi's desk.
yüz ikide borcunun farkını.
I've got a feeling it's in Greenview one oh two.
yüz ikiden belge çal. Tamam. yüz ikiden belge çalmamız lazımmış. yüz ikide yalnız hatırlamıyorsam, e, yanlış hatırlamıyorsam pardon. Yalnız değil nereden çıktı? Yanlış hatırlamıyorsam orada bir güvenlikli koruma falan vardı galiba. E, o ev güvenli. E, güvenli şeyi vardı ya. Ne bileyim. Ka- kamera mı ne vardı işte, onlar vardı galiba. yüz birde, yüz birde miydi, yüz ikide miydi? Bilmiyorum. Ama yüz birde eminim ki ev sahibinin de silahı var. Çünkü oyunu önceden oynadım. Bak dur, kamera var mı burada bilmiyorum. Burası güvenlikli bir yer ama. Şu arabayı şuraya nereye koyayım? Şuraya, şuraya park edeyim, yolda kapatmasın da. Çıkış nasıl kapalı lan? Tamam, şimdi çıktık. Tamam. Belgeyi çalmamız lazım ama ben buraya nasıl gireceğim? Şu kapıyı... Lan oğlum ne oluyor? Ön kapı anahtarı lazımmış. Oğlum ben buraya nasıl gireceğim ya? Allah Allah. Neyse galiba burası belirli bir saatte açılıyor, belirli bir saatte kapanıyor. Bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle buradaki, yani buradaki evin sahibinde de büyük ihtimalle silah var. Neyse o zaman, e, ben buraya bir, e, saatini öğrenim geleyim. Gençler saatlerini öğrenemedim ama yüz iki şu anda açık. Bu arada benim orada ön kapı anahtarını bulmam lazım. Çünkü buradaki ev sahibi de bayağı zengin. <laughs> Lan oğlum. İnsan Allah Allah, bir arabadan inmeyi bilmiyor ya. Salak ya, oynamayı bilmiyor. Şurayı bir açabilirsek çok güzel olacak. Burada saklanılacak bir yer var. Vallahi girdim. Gençler, do-, dediğim gibi aynen bu şey ev sahibinin de silahı var. Yalnız işimiz daha da zor işte. On-, ondan bahsediyorum ben şimdi. Ee, neyse şu polis gitsin bakalım. Gençler polis gitti. Gizlice şu kasayı bir açalım. kırk bir. Tamam. kırk bir altmış. Lan yanlış şey, yanlış tuşa bastım ya. kırk bir. Tamam. Oo, çal çal çal.
Yokum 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 gir. Gençler buradan acilen kaçmamız lazım. Şöyle bir eğilirsem. Tamam, kilitliyse olsa, olsun olsun yine. Onları açmanın bir yolunu buluruz. Para var elli dolar. Metalik vazo tamam. Oo elli dolar bayağı iyi bayağı iyi tamam. Aç gözlülük yapıyoruz ama neyse. Bu ne? Fener mi ne neyse. Tamam ya hadi gidiyoruz. Hiç uğraşamam ya. Ya bak. İzinsiz giriş. Oğlum sana ne? Senin evini mi soyuyorum ben? Allah Allah. Hadi bakalım. Rehin dükkana gidelim ilk baş. Elimiz... Tamam.
Welcome.
Oo bin beş yüz mü? Ha bunu temizledikten sonra alabilir. O da biraz sıkıntı ya. O zaman onu da şeye neydi o? Ee, dolaba koyalım. Ne diyor? Kamerayı yüz bir olarak işaretle. Anlamadım tam da neyse bir eve gidelim. Ee, bunu dolaba koyalım. Lan. O vazoda bunu cep alırım artık. <laughs> Neyse. Şu yüz birin acaba şeyleri var mı bizde? Ee, ev sakini rutinleri falan falandır işte. Ee, bu arada cam bıçağı da alayım ben. Lazım olacak çünkü. Yok abi burada yüz bir yüz iki falan yok. Tamam. Biz kalkalım o zaman. Ee, cam bıçağı da aldık tamam. O da e, sensörlü cam değilse sorun yok da. Şöyle bir yine gidelim. Gençler şu videoyu beğenin yani Allah aşkına. Yani biz daha bir arkadaşlarla video çekeceğiz zaten Minecraft. Ee, yani yarın uygun olursa ya. Oğlum yüz bir. Ya orası oranın güvenliği çok fazla ya. Ben ne yapacağım şimdi? yüz iki hadi neyse de yüz bir bayağı sıkıntılı. yüz bir bir de evde büyük abi yani. Tamam. Şöyle kalk koş. Kamera kamera nerede buranın? Tamam.
You know to wipe a mobile, right? See that you do.
Ne diyor? Cihaz nasıl? Evet biliyorum. yüz birden tablet çal da ben oraya girmem için benim şey lazım. Oranın elektriğini kesmem şart. Kamera var çünkü.
Şimdi o tablet nerede, o da ayrı bir konu. Gençler hackleme aletlerini alırsak aslında işimiz bayağı kolaylaşacak. Çünkü her şeyi hackleyebilir. Ay yo yo. Ya duymadı duymadı duymadı. Yalan söylüyor. Bir dakika, cam sensörlü mü? Tamam. Artık levyeyle kırmamıza gerek kal lan gerek kalmıyor. Yo yo duyma- duymadın duymadın. Yalan söyleme. Envanter dolu diyor. Tamam kırk yedi. Tamam elli sekiz. Tamam. Başka neyse, çalabileceğimiz başka bir şey var mı? Var mıdır? Neyse tamam, kaç kaç kaç. Uğraşma kaç. Daha elektrik gelmedi abi de. Tamam hadi bakalım. Aa bunun için biz de şimdi bilgisayar e, şeyi öğrenmemizi, yani hacklememizi iş- e, hacklememizi öğren falan diyecek ya. O biraz sıkıntı. Hacklemem lazım. Ne diyor?
This tablet you got there is special.
Bir level elektrik veriyor.
Wipe it and send it to me as proof.
Bu nerede? Bununla bağlantılı da. Ha on dört level olmamız lazımmış. Neyse gençler, o zaman biz on dört level olup gelelim. Evet gençler, e, on beş level oldum. Parayı da bayağı kastım. Hemen e, şöyle şuradan becerimizi öğrenelim. Ne diyor? E, hacklemeye geldik.
It's time to check your hacking skills. Make sure you buy the right tools.
Tableti evde hackle. Ha, hackleme aletleri lazım. Umarım pahalı bir şey değil de hemen alırız. Tamam. Ucuz bir şey. Ee, şimdi e, hemen tablet falan bunlar buradaydı galiba. Bir tanesi burada, e, öbürü de arabanın içindeydi. Bu arada gençler yeni bir sokak gelmiş. E, Ricard e, R sokağı diye bir yer gelmiş. E, orayı da artık e, halledeceğiz. <laughs> Nasıl şimdi ekleyeceğiz onu göstereceğim bize. E, aynen. Şunları gençler tam böyle çıkışa getirmemiz şart. E, şöyle yapalım. Tamam, okey. Bunu hallettik. E, bunu seçelim şimdi. E, aynı şey değil bu arada. Şöyle. Tamam.
Bunu da şey yapayım. Ünlü müdür nedir o bizi hep aray arayıp arayıp duruyor arkadaş ya. Gerçekten arası çok kötü. Ne diyor neyse.
Good work. At this rate, we'll be done with you in no time. Now, send me the tablet on Black Bay.
Black Bay'den bana gönderdi. Ya ben bu yaptığım şeyleri ben niye bu adamı gönderiyorum arkadaş? Şimdi çok basitti zaten bu. Ee, bir daha çek. Ee, şunları da bir tanıyalım. Tamam. Black Bay üstünden bana gönder demişti. Black Bay'den gönderelim. Ee, nerede? Black Bay altı yüz. Tamam.
You know they buy car parts on Black Bay, right? But you gotta skill up if you want something to sell.
Burada araba öğren. Tamam.
It's best to learn from practice. I know an old car you could bring in.
Aa, araba çalacağız. Tamam.
You know, for maintenance.
Şey, arabanın erkek için taksisi lazım. sekiz bin T L. Tamam. Gençler bunları bir satalım. sekiz bin etmezse videoyu bitirelim. Ederse de satarız. Ee, sorun yok. Ee, bakın gençler gördüğünüz gibi Ricardo R sokağa gelmiş. Ee, ama yalnız daha oraya gitmeyeceğim. O yüz altıdan oraya falan çal diyor. Ona, onu falan
Welcome.
altı yüz, bin iki yüz, dört bin sekiz yüz yirmi iki T L etti. Ee, gençler o zaman bu videoyu burada bitirelim. Ee, bir dahaki videomuzda artık o arabayı da çalacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.